Anne.
Aa.
Anne.
Komik olan ne?
Anne.
Really, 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 really.
Çılgın çocuklar. Asya ayağındakileri çıkar.
Bye.
Asya bağcıklarına basıp düşeceksin. Çıkar ayağındakileri.
Bye.
Çıkar.
Bye.
Ha, Atakan'a geldiler. Aa.
Bye.
Atakan'a ne oldu Asya?
Bye.
Aa, sarhoş.
Bye.
Herhalde süt kafa yaptı Atakan'da.
Bye. Bye.
Ay yerinde duramıyor çocuklar Atakan.
Bye.
Bu çocuklara bir şey oldu. O süt kafa yaptı. Çocuklar siz...
Bye.
Aa! Aa!
Anne ben bunları yeni topladım.
Ne yapıyorsunuz? Buraları hep siz toplayacaksınız. Ayla yeni topladı. Çocuklar size söylüyorum.
Ya ne yapıyorsun Asya?
Asya toplayacak. Buraların hepsini Asya toplayacak. Ayla yeni toplamıştı. Asya toplayacak.
Asya buraların hepsini böyle böyle çekiyor.
Sen de bunları attın, attıklarını al bakalım. Buraları Aylacığım yeni toplamıştı. Asya ve Atakan burayı toplamadan odadan dışarı çıkmıyorsunuz. Tamam mı?
Topladım. Ya ben bunları böyle topladım.
Bravo size.
Ya abi ben bunu
Süt sizde kafa yaptı çocuklar.
böyle toplamadım, böyle topladım.
Oy.
Ama ben böyle topladım.
Uy.
Bunu böyle.
Oy bu çocuğa ne oluyor ya?
Anlamıyor musun? Böyle topladım.
Anlamıyor musun ya? Ayla gibi toplasana.
Böyle topladım.
Evet arkadaşlar, daha fazlası için kanalımıza abone olup 3 tane çılgın çocuğun videolarını beğenip yorum yaparsanız çok mutlu oluruz.
Abi bana baksana. Abi.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Ben süpürge kafa oldu.
Çok eğlenceli içerikler çekiyoruz. Sürprizlerimiz var. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenenlere büyük büyük sürprizlerimiz var.
Ay bak ben burada keyif yapıyorum.
Çok güzel anneciğim.
Ana.
<laughs>